Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun TheFun Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Little Big Workshop oyununun ikinci bölümünü oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. En son başlangıç yapmıştık, birçok şey almıştık ve birkaç görev yapmıştık. Tutorial bölümünü de bitirmiştik. Şimdi yeni görevlerle devam edeceğiz. Bu yerler kirlenmiş. Buraları temizlemek gerekiyor mu acaba? Marketten yeni görevlere bakalım. Buradan yeni bir iş bulalım kendimize. Zor bir şey istemiyorum. Şunu yapabiliriz aslında. Bakalım zor mu bu? Değil gibi. Böyle boya gerektirmeyen bir şey olursa daha iyi olur bence. Hatta şunu da seçebiliriz. Böyle daha güzel oldu. Şimdi bunu buraya, bunu da buraya alalım bu işleri. Bu işi buraya, bu işi buraya alalım. Birleştirme işini de burada yapalım. Bundan da 10 tane yapalım. Bu o kadar zor değil bir önceki kadar. Başla. Şimdi bundaki işin yarısını bölüp buraya taşıyalım. Buradaki işe de aynı şekilde şunu bölüp buraya taşıyalım. Tamam. Burada da bu işi bölüp buraya taşıyalım. Tamamdır. İş dağılımını hazırladık. Evet, çalışmaya başladı elemanlarımız. Şu billboard'a bir bakalım. Bu nasıl oluyor? Bunları bağla diyor. Tamam, bağladım. Buraya operatör mü bağlayacağız bir de? Operatör bağlama diye bir şey yok. Burada bir şey oluyor herhalde. Yine biri gitti burada bayıldı ya. Burada yapılan işleri mi hızlandırıyor? Ne iş görüyor anlamadım billboard'u. Her neyse. Şuradan shop'u açıp biraz dekoratif bir şeylerle süsleyelim. Şöyle bir iki tane çiçek koyalım sağa sola. Evet. Etrafı güzelleştirelim. Para yine hızlı bir şekilde kaybediyoruz. Ya arkadaşım, nasıl buralara gidip bayılıp kalıyorsunuz oralarda? Ben anlamıyorum sizi ya. Şundan da şuraya koymak istiyorum. Belki bununla bir alakası olabilir. Bir tane kahve makinesi yetmiyor herhalde bunlara. Onu da yapalım. Şunlar herhalde sadece dekoratif. Şunlar asıl işe yarayanlar. Ha aynen. Biraz geç oldu ama çözdüm. Şu üstünde noktalar var. Bunlar buradan gidip alınca o şeyleri yok oluyor. Noktalar, yeşiller boşalıyor. Sonra bunlar tabii gidip alacakları şey olmuyor. Kahve veya işte otomat makinesinde yiyecek olmayınca bunlar da olduğu yerde düşüp bayılıyor gidip almadıkları bir şey, alacakları bir şey olmadıkları için. Anladım. Her neyse, şimdi bu ikisi yeter. Aynen 3 hakkı var bunun. 3 doldurma şeyi var. Yetmiyordu insanlara. O yüzden bunlar bayılıp duruyordu. Burada masaların hepsi bozulmuş. Şu billboardla hepsini tamir ettiremiyoruz mu? Hepsi ona bağlı olduğu için. Tamam. Billboard'dan hepsine işlem yaptırabiliyoruz. Süper. Bunu onlara bağlıyor ve onların işini düzenliyor. Yani şuradan büyük ihtimalle şu işte daha hızlı çalışmalarını ve işte hepsini tamir etmeleri falan filan. Bir de operatörle alakalı bir şey var, onu anlamadım. O ileride açılır herhalde. İleride çözeriz. Bunları bir şeye bağlamadık şimdilik. İleride lazım olursa onları da ayarlarız. Evet, 3 tane masamız hazır şimdiden. 10 tanesini bitirelim, paramızı alalım. Sonra yeni işler bulalım. Bunların işlerini bir daha nasıl alıyoruz? Ben onu çözemedim. He, challenge bölümünden alıyormuşuk. Tamam. Bu market işini bitirdikten sonra bize görev, ilk bölümde görev veren adamın görevlerini yapalım. Yine epey para kaybettik. 13.000 liramız vardı. 7.900'ümüz kaldı. Biz bu gidişle batacağız gibi duruyor ama hadi bakalım hayırlısı.
Son masamız da hazır. Marketi açıp hemen fiyatı düşmeden satalım bunu da. 4000 diyor ya. Ulan yine para kaybettik herhalde. Evet, gene eksi. Gene paramız gitti durduk yere. Her neyse, şimdi şu challenge bölümünden bunu kabul edelim. Evet. Hemen planlayalım. Aa, plastik diyor. Enjeksiyon diyor. Plastik enjeksiyon makinesi lazım. Nerede? Enjeksiyon press. Bir tane şuraya koyarız. Bir tane de şöyle koyalım. Bizim buraları da genişletmemiz lazım ama order. Yine paralarımız gidiyor. Keşke ilk önce planına bakaydım. Ondan sonra yapaydık iyiydi. Hemen tamam. Bu mavi olsun. Bu da sarı olsun. Bunu burada yapın. Bunu burada yapın. 15 tane. Burada da birleştirin. Çabuk. Sen yarısını da şuraya aktar işin. Böl. Move buraya. Tamam. Hızlı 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 çabuk malzemeleri getir. Makineler de kuruldu. Hemen başlayın. Tamam, başladılar. Biraz gerisinde kaldık planın ama herhalde yetiştirirler diye tahmin ediyorum. Evet, sağ üstte kırmızı zaman bizim mavide yaptığımız. Tam yetiştirdik ya. Hızlı yapılıyormuş. Bir de buradan eksiye girsek iyice zaten terdik. Keşke şu makineyi şuraya taşısaydım ya. Yarı onun yerini değiştireyim şu işi bitirdikten sonra. Kovalar bitti. Kürekler kaldı. Son birkaç tane. Onu da oraya yerleştir. Tamam. Hemen kabul edelim. Almaya gelsin kamyon. Sonra yeni bir işi daha yapalım hemen. Bu işi de planlayalım. Ve kırmızı ve mavi olsun. Bunu bu cihazda, bunu bu cihazda yapın. Bunu da burada yapın. Tamam. Sonra buradaki işi, buradaki işi de bölelim buraya. Ha, level atladık. Bu yeni araştırmalar yapabiliyoruz. Bu özelliği açmak istiyorum ya. Tamam. Şimdi şunu yapabiliyor muyuz? Evet. Buradan yeni duvarlar ve yeni kapılar inşa edip büyütebiliriz artık iş yerimizi. Malzemeleri aldıktan sonra 6000'imiz kalmıştı. Görevi bitirdik. Gene 6000'imiz var. Çok para kazandırmadı yani. Ama olsun, en azından zarara da sokmamış. Gerçi şu an gene giriyoruz zarara da. Bu görevi de bitirelim. Hızlı bir şekilde üretimimize devam ediyoruz. Evet, bu görevimiz de bitti. Bunu kapatabiliriz. Bunu da teslim edelim. Taşıyın hemen malzemeleri. Evet, bu görevimizi de bitirmiş olduk. 7000 lira paramız oldu. Yani bir dahaki bölümde bir iki akıllı ürün üretip para kazanırsak epey bir toparlarız. Bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güle güle.